Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Değerli kıymetli gönüldaşlarım, il dışında olmam nedeniyle aranızda bulunamıyorum.
Türkiye'nin her alanda olduğu gibi siyasi alanda da bıçak sırtı bir süreçten geçtiğini görmekteyiz. Güvenlik ve jeopolitik riskler bir yanda, siyasi ve ekonomik gelgitler öbür tarafta Türkiye'mizin önünü tıkamakta ve mevcut potansiyel gücünü de hızla tüketmektedir. Ülkemiz özellikle 2016'nın ikinci yarısından itibaren çok ciddi anlamda bazı hem dış politika anlamında hem de siyasi anlamda iç ve dış krizlerle de çerçevelenmiş durumdadır maalesef. Bunun yanı sıra gerek terörle mücadele, gerekse Suriye ve Irak'ta hemen güney sınırlarımızda veya Güneydoğu'da meydana gelen olaylarla veya Avrupa Birliği ile olan yakın zamandaki ilişkilerle yine bir tıkanma süreci içerisinde bizi itmiştir. Bir takım diğer yanlış hedefler maalesef Türk dış politikasını bir noktaya getirmiş. Bu gelinen noktada da bütün komşularımızla aramızın cidden bozulmaya yüz tuttuğunu ve sıfır sorun politikası da bir süre sonra yerle yeksan olarak Türkiye merkez ülke konumundan hızla cephe ülke konumuna doğru sürüklenmiştir. Batman'da şehit edilen müzik öğretmenimiz rahmetli Aybüke kızımızın acısını bir kez olsun bile paylaşmayan, terörü lanetlemeyen, HDP ile kol kola yürüyen CHP'nin bu tavrını partimizde nifak çıkarmak isteyenlerin de desteklemesi ne ilginçtir, öyle değil mi? Bir yanda vatanını, toprak bütünlüğünü, al bayrağını ve milletini öncelleyen milliyetçi, ülkücü hareket, yani sizler, öte yanda adalet adalet kisvesi altında diye dış mihrakların taleplerini yerine getiren zavallı bir güruh.
Karşımızda bir adalet arayışı değil, bir kargaşa, bir karışıklık, bir nifak amacı vardır değerli arkadaşlarım. Ama milletimiz bunu yutmaz. Türkiye 15 Temmuz'da istila ve infazı engellemişse bunun en büyük şüphesiz şeref payesi de hiç kuşku yok ki yüce Türk milletidir.